Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de sesinin ve ekosundan anlayacağınız üzere benim için bir zor video olacak ama sizlerle paylaşmak istedim. Öğrencilik hayatım boyunca yaşadığım evi maalesef kira sahibinden dolayı terk etmek zorunda kaldım, çıkmak zorunda kaldım. Bu süreç benim için biraz zor oldu ama çünkü çok uzun zamandır buradaydım ve çok fazla alışkanlık vardı. Gerçekten insan kendi evinden ayrılması çok zor ve evi olarak bildiği ve neredeyse bütün iyi ve kötü anılarımın, hayatımın en büyük anılarının burada geçtiği bu evden veda etmek maalesef benim için çok zor ve zaten gözlerimden de anlayacağınız üzere birazcık hüzünlü. Ama kader bu maalesef, birazcık gerçekten benim için çok zor şu an. Bütün evi boşalttım ve saat şu an gece 5 ve ben 6 gibi evden çıkıp feribota bineceğim. Valizim ve Gandalf'la beraber. Gandalf gel. Evet, bu ev aslında bir tane şu şalla başlamıştı. Ve tekrardan bir tane şalla kapatıyorum bu defteri. Maalesef yani çok fazla anı var. Gerçekten inanılmaz fazla anı var. Nereden baksanız üniversite hayatımın hepsi bu evde geçti diyebilirim. Üniversite hayatımdan sonra da yani yüksek lisans dönemimde de bu evdeydim. Oldukça fazla anı, güzel anı ve üzüntülü anı oldu. Beni ben yapan düşünceler burada evrildi. Kafa yapımın çoğu burada evrildi. Yalnız burada kaldım. Mutlu burada oldum. Çok fazla anı var. Her köşesinde gerçekten yani her bir kaloriferin vanası için bile bir anım bulunuyor. Gerçekten çok zor yani. Bu kadar yoğun yaşadığınız bir ortamı terk etmek birazcık insanı zorluyor açıkçası. <laughs> Ses nasıl şu an bilmiyorum ama umarım iyidir. Çünkü tekrardan çekmek istemiyorum videoyu. Parça parça olacak. Birazdan size tabii ki o meşhur ocağın yerini göstereceğim. Mutfağımızı göstereceğiz. Orayı da gayet güzel temizledim. Bir haftadır temizlikle uğraşıyorum. Yani gerçekten inanılmaz zordu. İnanılmaz yorgunum zaten şu anda benim yüzümden anlayabiliyorsunuzdur bunları. Video kalitesi için özür dilerim ama kameramı maalesef gönderdim taşınma sırasında. Bir tek laptopum kaldı. Laptopun kamerasıyla çekiyorum. Umarım bir sıkıntı olmaz. Bu video kesinlikle ve kesinlikle iki aşamadan oluşacak. Öyle bir giriş yaptık sizlerle beraber. Birincisi, çoğu kişinin bildiği, benim öğrenci evine ilk geldiğimde arkadaşım bana bir komposto getirmişti. Aç kalmayayım diye. O komposto unutuldu bir yıl boyunca rafların en üst katında. Daha sonra Hep orada kaldı. Yani yaklaşık 5 yıldır bir komposto var. Hiç açılmamış ve yeni bir biyom olmuş, yeni bir habitat oluşmuş muhtemelen. Çok değişik gözüküyor. Biraz korkuyorum. Bunun açılışını yapacağız. Bir de tabii ki her şeyin geçtiği, o çok önemli, mutfağın gösterimini yapacağız. Gerçekten şaşıracaksınız. Çok temiz çünkü. Ben bile çok şaşırdım. Yani mutfağı 2 günde falan temizledim ama her yerini temizledim. Yani duvarlarını ciflemekten tutun, dolapların yağlarını telle ovalayarak çıkarmaya kadar, her bir ince ayrıntısına kadar halletmeye çalıştım. Ev sahibim bana çok yardımcı oldu her konuda. Tabii ki onun da kendince haklı sebepleri var. O yüzden bir şey diyemiyorum. O yüzden en iyi şekilde bırakmak istedim evi. Yani öğrenci evinin nasıl bırakıldığını en azından kötü bir önyargı olmaması için göstermek istedim. Elimden geldiğince temizledim ama tabii ki gene temizlerken de bir sürü şey kaldı. Onları da yani tadilat olacağı için, tekrardan badan olacağı için birazcık şey hoş görsünler yani bence. Ay çok zor bu video benim için. Yani şurada oturmak bile şu ilk bu eve 5 sene önce geldim. Tabii ki bir de benimle beraber güzeller güzeli kızım Gandalf'i, kedim gelecek. Bir de ocağımı tabii ki kesinlikle ve kesinlikle alacağım, yani aldım yanıma. Şu an valizimde, valizime sığdırdım. Ocağım da çok, o da çok benim için yani bu evdeki 3 anlamlı şeyden birisi. Hatta 2 anlamlı şeyden birisi. Birincisi ocak, diğeri ise bu hayvan. Gandalfi, gidiyoruz babam. Gidiyorum bütün aşklar. Gel. Gelecek mi? Gel. Evet, bu şekilde konuşmak daha rahat. Sen de en azından burada bir yer yap. Çünkü oturacak başka yer yok kızım. Kaldım benim kucağıma. Hiçbir şey kalmadı. Genel olarak bir ev turu da yapabilirim. Yani çıkarken. Uzun bir video olabilir, 15-20 dakika arasında ama çok az insan belki merak eder ne oldu. Belki bu da benim çok özel bir hikayem. Çok duygu doluyum zaten. Kamerayı açmadan önce bayağı bir ağladım. Gerçekten ağladım çünkü beni ben yapan tüm anılar burada gerçekten yani. Kafa yapımı, benliğimi oluşturan iyi ve kötü bütün anılar bu evde. Oo! Ve bu güzel hayvan da bu evde sahiplendim, bu güzel hayvanı. Bu dünyalar güzelini bu evde sahiplendim. Çok fazla anı var. Hayallerimden birisi bu evi tekrardan almak. Çok zengin olursam, bilmiyorum, çok büyük hayallerimden birisi. Bu evi tekrardan alıp sadece böyle özel günlerde, özel anlarda veya mutsuz hissettiğimde kullanmak istiyorum.
Umarım bunu başarabilirim. Bu gerçekten benim hayatımdaki en önemli hedeflerimden birisi. Çok fazla anı var yani. Gerçekten inanın her bir köşesinde ayrı anı var. Yayınlarımı bu evden yapıyordum artık. Bakalım yayın yapabilecek miyim? Umarım yaparım ama muhtemelen sizi videosuz bırakmayacağım. Ocak'la beraber 30'a yakın video çektim. 30-40'a yakın yeni video var. Hepsi birbirinden farklı, birbirinden tatlı videolar. Umarım tekrardan aranıza gelebilirim. Yayın açmayı en büyük ikinci hedeflerimden birisi de yayınları gelenler bilir. Gerçekten başarılı bir yayıncı olmak. İnsanlarla konuşmak beni bu hayata bağlayan en büyük şeylerden birisiydi. Ocağın varlığı, ocak sayesinde tanıştığım insanlar, bana yapılan moraller, kötü yorumlar da vardı. Kötü yorumlara da alışmayı öğrendim. Tabii ki çok güçlendirdi beni. Bilmiyorum <laughs> bakalım, çok çok yani yarın gözümü açacağım ve başka bir evde uyanacağım. Ev dediğim de aile evi bu arada yani. Orada da bayağı bir zaman geçirdim <laughs> 18 sene ama burası çok daha başka tabii, burası. Kendi evim, kendi düzenim çok farklı. Çok farklı gerçekten. Ah, çok duygu dolu. Evet. Şimdi aşama 1'e geçebiliriz arkadaşlar. Sizinle beraber bir kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi çok değişik bir habitat. Dur Gandalf, sakın buna gelme babam. <laughs> Hijyen çok önemli arkadaşlar. Bu hayattaki en önemli şeylerden birisi hijyen. Evet. Bir şekilde bir kare alalım. Çok tombiyim ya. Birazcık sıvılaşmış ve ölmüş gibi. Önceden daha böyle katımsı katımsıydı. Açılmıyor. Açmayı başardık. Evet, bir koku testi. Şarap gibi kokuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu mayalanmış. Bunda şarap kokusu var. Evet, mayalanmış, fermente olmuş muhtemelen. Baya baya alkol kokuyor. Garip. Şöyle bir dökelim bakalım. Evet, şurada katı bir şey. Bunu parçaladım. Bu Çok değişik bir şey. Lan düşme gel. Bir şey söyleyeyim mi? Yani bir ara bir markanın meyve suyunun böyle içinde bu tarz bir şey çıkmıştı. Yani bu mümkün bir şey bu arada. Yani bunu görmüş olduk çünkü bu komposto meyve suyu aynı sayılır benim için. Şu şekilde bir yapısı var. Alkol kokuyor dediğim gibi yani. Fermente olmuş çok büyük ihtimal. Değişik bir hücreler var. Çok değişik canlı var. Dediğim gibi mayalanmış muhtemelen. Çok değişik. Gerçekten çok değişik. Tiksindim biraz. Ama tabii ki bunu bu evden çıkarken açmasam olmazdı. Gerçekten. Çok değişik yani midyemsi bir yapısı var. Kokusu fermante kokuyor. Mayalı alkol kokuyor. Yani ölürüm muhtemelen. Neyse. Bu da böyle bir anımız olarak kalsın. Bunu da açmış olduk. Ama sandığım kadar tiksinç değildi yani. Yani bilsem ne olduğunu muhtemelen bunu bilen, ne olduğunu bilen altı yazarsa, biyolojiyle ilgilenen insanlar yazarsa çok mutlu olurum. Kimya, biyoloji karışık hepsinden var bunun içinde. Çok mutlu olurum gerçekten ve videomuzun ikinci aşaması mutfak. Evet, şöyle bir 360 tur atalım. Gördüğünüz gibi bomboş. Ah be, burada resimler vardı falan fistan. Hepsi gitti. Rutubet var biraz evde. Onun dışında benden kaynaklı bir şey yok. Badana yapılacak zaten eve. Ve o meşhur yer. Tara. Gördüğünüz gibi her bir tarafı ayrı temiz, her bir tarafı ayrı özenli. Birçok temizlik malzemesi var. Ocağımız buradaydı. Bildiğiniz üzere ama artık değil. Elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Maalesef bu şekilde bir veda ediyoruz. Bütün dolapların hepsini temizledim bu arada. Çok güzel oldu. Fayanslarına kadar çiftledim. Bak çift hala orada duruyor. Bu şekilde çok güzel oldu. Yani veda ediyoruz ama tabii ki bu videolarımızın sonu değildi. Şöyle bir durayım. Çok yakışıklıyım. Evet. Bu bir veda videosu. Çık kız oradan, girme. Oraya girme. Evet. Böyle bir veda videosu çektik. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah çektiğim videoları sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.